Uuu, fake. Ne oldu lan? Gel lan buraya. Ölüm kumları. Ölüm kumlar. Hemencecik bir jenleri dolaşıyoruz. Uuu, fake. Buraya gel. Bir sarı şişe atayım. Bir blok. Fake. Uuu, göte gitti. Şunu asalım. Bir lirot. Dilim gidiyor. Bakalım burada kim var? O. Gel buraya. McDonald's. Adam mal gibi devirdi paleti. Oo, yara yedi. Güzel bir yara yedi. O yara iki kişiye vurmaya çalışacağız. Gel buraya. Hepiniz tek yiyorsunuz. Oo, bedava hit. Hemen şuradan hızı alıp yetişmeye çalışacağım. Yetişirim ve yetiştim. Neden düşmedi bu lav? Galiba oyunun bug'ı bize girdi. Şura bir makineyi vereyim. Bir sarı bok. Dur makineyi şuraya vereyim. Ne çabuk kaldırıyorsunuz lo. Birazcık durun ki diğer tarafa gideyim. Sonra tunnel attım falan. O zaman hoş olmuyor. Sable body mi alıyor lan? Dur bakalım şuradan vuracağım. Sable izin vermiyor ki. Bir fake. Üye. Atlar kesin atlar. Atladı. Sıkıntı yok, bir şey yapacağız artık. En azından Sable'ı alalım. Hello. Dur şu Sable'a bir hit vereyim. Yeter artık. Yürü git. Üye. Devam ediyoruz. Şuradan atıp Feng'i almaya çalışacağım. Bakalım Feng'i alıp tunnel'layabileceğim mi? Merhaba. Feng gitti. Oo, bir mal daha burada var. Süper fake. Üye. Bu da gitti. İki tane mal aynı yerde. Burada kesin bir mal daha var. Çünkü bu tuzağı o koydu.
Benim almamı bekliyor. Ama almam. Dur bakalım, dolapta değil. İki tane şişe atıp işi yoluna sokacağım. Üe. Üe. Hemencecik alalım. Kardeşim yapamıyorsunuz, kusura bakmayın artık. İt gibi saklanmışlardı, görüyor musun? İt gibi saklanmışlardı. Üe. Demek ki kaldırmışlar. Şu mala bir hit. Bir tane süper fake gidiyor gibi yapıp geri döneceğim. Aynen böyle. Üe. Merhaba ciger. Gafil avladım seni. Şunu bir yasalım. Hemencecik Sable'ın yanına gidiyoruz. Çünkü Sable bir tunnel yiyecek. Makineyi de buna vuralım. Üe. Oo, Feng'i buldum. Feng, benden bulacağın var. Üe. Bir sarı şişe daha. Üe. Tam dümdüz devam etmiş. Ama bizim için sıkıntı yok. Ha, buradaymış. Yemedi. Sıkıntı yok. Bir şeyler yapacağım. Bir love. Tamamdır. O mal gibi dolaşıyor. Taşa sıkıştım lan. Sıkıntı yok. Bir fake. Uuu. Spot buluyor hemencecik. Üe. Pro sıçış. Ne oldu lan? Burada kesin birisi daha var. Dur bakayım. Kim varmış? Orospu. Şimdi ben bunu alırsam ben... Aa, Enayi Sable. Enayi Sable'ı buldum. Enayi Sable. Benim hatırladığım kadar senin ikinci asılışına gireceksin. Üe. Onu kaldırabilirsin. Ben yemimi buldum. Kancaya geç. Üe. Şişelerimi fullleyeyim. Hemen onların yanına gideceğim. Oo, birisi burada şen yapıyor. Oo, mal buradaymış. Ama görmemiş gibi yapıyoruz. Şimdi gidiyoruz. Yanlış şişeyi attım. Ben bunu kempleyeceğim. Ekstradan bok yapacağım. Bakalım gelip alabilecekler mi? Alırlar. Bunlara bir şey değil. Şuraya bir pop vurayım. Tamamdır.
Az kaldı, barı bitiyor. Barı biterse oyun benimdir. Çünkü 3 kişilik bir şey yapamıyorlar. 4 tane de jem var. Makine perkünü de gösteremiyorum. Bak gördün mü şerefsiz. Tam dibinde aldı. Sıkıntı yok. Süper hız sayesinde adamı haşat ederim. Direkt devirdi ya. Hiç benim böyle şey yapmama umrunda değil. Lan ne yapıyorsun? Şerefsiz. Totem mi kırıyorsun lan? Kırmana izin vermem. Dur bakalım. La, olmayan yerlerde adam arıyorum. Allah yardımcım olsun. Şu galiba mal Sable. Yoksa Feng mi? Feng'miş. Oo, enayi burada. Feng'i ne yapacağım? Gel buraya. İşte böyle duvara toslatırım. Orası yasak. Oraya gidemezsin. Adam resmen beni küfür edecek. Bakalım maç sonunda küfür yiyeceğiz mi? Tamam. Bak. Tövbe estağfurullah ya. Bir pop buna vuralım. Burada sanki birisi vardı ya. Ben gördüm. Dur bir arayalım bakalım nerede. Aa, malı gördüm. Görmediğimi mi sanıyor? Au. Uuu, fake. Ne oldu lan? Gel lan buraya. Adamlardan süper bir hareket yedim. Ama umurumda değil. Çünkü maç benim oldu. Bunu vurmuştum, tek yememişti şerefsiz. Bilmiyorum neden. Önünde şişe atlatıyorum. Nasıl stun yedim ya? Sıkıntı yok. Devam ediyorum. Bir şişe. Duvara sıkıştım. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Malfeng'i buldum. Kendisini bir şey zannediyor. Hemencecik onu almaya gidiyorum. Oo, böyle mi oynayacağız he? Spot mu salıyorsun? Sıkıntı yok. Seni killer shack'te alırım be. Sen benim için bir şey değilsin. Biraz bekleyip fake atacağım. İşte şimdi sıçmıştır. Görüyor musun bak nasıl sıçtı.
He, devam ediyoruz. Sarı şişe. Üye, sarı şişenin gücü. Üye, üye. Ne oluyor lan? Üç kişiyle aynı anda chase'e girdim. Lan kardeşim, toksiklik yapmayı bırak. Sen bok gibi toksiklikler yapıyorsun. Bunlar işe yaramaz. Kardeşim, neden dümdüz devam ediyorsun? Adam gibi oynamıyorsun. İlla tunnel mı atayım sana? Nasıl vuramadık ya? Ve biz atlayınca vuruyorlar. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Götten fake. Adam spotu galiba salmış. Evet, salmış. Oo, Meg'i buldum. Meg, senin işin yaş. Çünkü senin de benim hatırladığım kadar son olacak. Oo, spota bak. Seni bu spotta alırım ki. Mind game bile atmama gerek yok. Dümdüz kovaladım ve aldım. Yerim. Benim şansım duvara değiyor. Ağza değiyor. Oo, mega bir tunnel geliyor. Dikkatli izleyin. Borrow'unun bitmesini bekliyorum. Sonra ağzına edeceğim. Üye. Lan. Üye. Ne oluyor? Sıçtın mı? He? Üye. İşte böyle içinize ederler. Üye. Sen de sıç. O spot mu buluyorum? Bir fake üye. Derhal. Gidiyormuş gibi yapıp geri dönüyorsunuz ya, o çok güzel. Bir daha yapacağım. Üye. Bak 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 bak. O mal tam önüme çıktı. Bas eşeğe. Lan bırak onu. Kan çıkıyor lan, kan çıkıyor. Neden saymıyorsun? Üye. Onlar benim için bir şey değil. Bak bak bak. Şimdi hepsi DC atacak mallar. Evet, toksiklik yapınca iyiydi. Ne oldu şimdi la? Bas eşeğe. Bas eşeğe. Bas eşeğe. Üye. Üye. Uuu, parmak severim. Uuu.